YouTube'da Emre Kulcanay E K T V'ye hoş geldiniz. Ben gazeteci Emre Kulcanay. Türk basınında ilk defa bir köşe yazarı e, yapay zeka ile e, canlandırıldı. E, bu yapay zeka ile köşeler, yazılar yazmaya başladı. Dünya Gazetesi'ne, Dünya Gazetesi'ni e, bu ilki başardı ve bu yapay zeka e, köşe yazarı ilk kez bugün Türkiye Sermaye Piyasaları Kongresi'nde konuşmaya başlıyor efendim. E, bu durum nereye gidecek? E, köşe yazarlarımız sanal yazarlar olmaya başladı. Konuşmacılık, e, konuşmacı olarak aramızdalar. Bakalım daha neler yapacaklar. E, İbrahim Selçuk bu e, köşe yazarı, yapay zeka köşe yazarı ve bu İbrahim Selçuk'un da fikir babası Dünya Gazetesi Dış Haberler Müdürü Emre Ergül. E, Emre Ergül'le İbrahim Selçuk'u ve gazetecilik nereye gidiyor konuşmaya başlıyoruz. Yayınımıza hoş geldiniz Emre Ergül.
Hoş gördük. Tüm E K T V izleyicilerine selamlar.
Teşekkürler. Emre Ergül, e, İbrahim Selçuk nasıl doğdu? Kimdir, necidir, e, ne yer, ne içer, nasıl <laughs> sizden kaç, size kaç paraya çalışır, <laughs> nazı kaprisi var mıdır, anlatır mısınız?
Vallahi en güzel tarafı hiç nazı kaprisi yok. Ama e, hikayeyi başa sarayım. İbrahim Selçuk e, bir yemekte bir fikir olarak ortaya çıktı. Bizim daha önceden haber için görüştüğümüz e, C B O T'un, Türkiye'nin önde gelen yapay zeka şirketlerinden bir tanesi C B O T'un e, C E O'suyla yaptığımız yemekte bir yapay zeka yazarı olabilir mi, bir köşe yazarı olabilir mi fikri orada doğdu, o yemekte doğdu.
Hı hı.
Sonra e, onlar kendi içlerinde bir görüşme yaptı. Biz burada yazı işleri olarak bir görüşme yaptık. Ondan sonra da çalışmalara başladık. Ee, İbrahim Selçuk, önce ona kendi hikayesini yazmasını istedik İbrahim Selçuk'tan.
Hı hı.
Önce o bütün bir, e, tabii yapay zeka ve bu G P T'ler e, tüm bu küresel verileri inceliyor. Bunları tek tek analiz ediyor ve bunları çok hızlı bir şekilde yapıyor. Ardından da bununla ilgili değerlendirmelere geçiyorlar. İşte ChatGPT de böyle bir şey. Bizim e, cbot G P T olan İbrahim Selçuk da böyle bir şey. Onun için ona kendi hikayeni yaz dediğimizde de o da tabii ki önce Türk basını, ardından da dünya basınındaki bu köşe yazarları nedir ne değildir diye bir hikayelerini tüm değerlendirdikten sonra kendisine bir hikaye yazdı. Bir e, yaşam hikayesi. Doğu'nun bir köyünde doğmuş, kırk sekiz yaşında. E, sonradan e, büyük şehire gelip babası asker. E, asker babasının görevinden dolayı tüm Türkiye'yi gezmiş. En sonunda da büyük şehirde lisede okurken öğretmeninin tavsiyesiyle ekonomiye yöneliyor. Boğaziçi'ni kazanıyor. Boğaziçi ekonomi okuduktan sonra da London School of Economics'te e, şeyini yapıyor, doktorasını yapıyor. Üstü şey, doktorasını yaptıktan sonra Türkiye'ye geri dönüyor ve tüm dünyada da çeşitli yerlerinde seminerler veriyor. Kendisini böyle tanımladı. Ardından da kendisinin fotoğrafını çizmesini, yani kendisinin neye benzediğini e, ondan istedik. Ve bugün gazetelerde, gazetemizde olan kendisini tanımladı.
Hı hı. Hı hı.
Böyle göz, gözlüklü, takım elbiseli bir abi olarak tanımladı. Orada da şu ortaya çıkıyor. Burada e, çoğu insan orada da biraz kızdılar böyle. Niye kadın değildi diye. Aslında bununla ilgili hiçbir şekilde bir dahil olmadık olaya. Tamamıyla ona bıraktık. Çok büyük bir ihtimalle genel olarak basında bu köşe yazarlarının herhalde erkek olmasından dolayı ekonomi basında yanlış söyledim. Kendini herhalde erkek tanımladı diye düşünüyoruz.
Hı hı.
Orayı, oranın şeyini böyle yorumluyoruz biz de. Ardından da ist-
Ama şu var, şu var e, Emre Ergül, e, tabii siz masaya ey ruh geldiysen üç kere vur deyip de çağırmadınız onu. Yani e, bu e, yazarın İbrahim Selçuk'un bir e, veri girişi vardır. Hani e, hikayeni Türkiye'de e, ki işte e, Türk filmleri, biraz Türk filmleri senaryosuna benziyor. Hani Türkiye'deki en çok satanlar e, öyküler e, omurgasına mı benzetti ya da e, erkek olarak tanımlarken e, hani sizin verdiğiniz veriler üzerinden e, şey yapmıyor mu, konuşmuyor mu, yazmıyor mu?
Hayır, hayır. Yani şöyle bir kere şeyi bir e, altını çizelim. Ya bu yapay zeka şu anda küresel, dijital ne kadar bilgi varsa hepsine saniyeler içinde ulaşabilen. İlla Türkçe olarak da düşünmesin izleyicilerimiz. Yani Kamboçyaca olan ekonomi yazılarını da okuyup, çözüp buna göre değerlendirmeler yapıp e, bununla ilgili sizin ona sorduğunuz sorulara da cevap veren bir e, G P T, bir olgu olarak düşünelim bunu. Onun için ona zaten bir şey vermenize gerek yok. Yani benim ona oturup da hadi bakalım kendine hikaye yaz derken e, ama hikayeye de şöyle biraz şunu koy, bunu koyalım falan diye bir şey yok.
Hı
Çok yani değerlendirmesinden kendini, kendini o şekilde değerlendirmesini ben şöyle yorumluyorum. E, genel olarak Türkiye'deki yazarlara bakıp, yazarların hikayelerine bakıp, hayat hikayelerine bakıp oradan kendine bir e, hayat hikayesi çıkardı. Yani aslında e, hepimiz de böyle değil miyiz? Yani ben de Erzurumluyum. Yani e, İstanbul'a gel, ben de İstanbul'da e, hayatımı kazanıyorum ama ben de Erzurumluyum. Yani düz olarak baktığımızda hepimizin çeşitli hikayelerinde zaten birbirine şey oluyor.
hı.
Onun için ona bir şey eklettirmenize gerek yok. E, o zaten dediğim gibi yani şu anda küresel, dijital ne kadar bilgi varsa ona zaten ulaşıyor. Biz hiçbir şekilde müdahil olmadık. Yalnızca tek bir yerde dahil olduk olaya. O da şuydu, e, isim istedik. Ve kendisinde on tane isim çıkardı. Onlardan bir tanesi de İbrahim Selçuk. Orada yalnızca yaptığımız kendi yazı işlerimizde Bir oylama yaptık. E, o oylamada çok açık ara herkes ve bunu tamamıyla kapalı oylama yaptık. Bunu da ben yaptım.
Hı hı.
Gönül rahatlığıyla söyleyebilirim onu. Kapalı oylamada e, bütün herkes herhalde kendisine daha yakın bir isim olduğunu düşünerekten İbrahim Selçuk'u seçti. Açık ara e, isimler oldu ve Haziran ayı itibariyle de İbrahim Selçuk e, biz de düzenli olarak yazılar yazmaya, dış haberler sayfasında yazılar yazmaya başladı.
Evet, İbrahim Selçuk bugün de Türkiye Sermaye Piyasaları Kongresi'nin konuşmasın, konuşma kongresinde konuşmacılardan biri olarak dile geldi.
Evet, yapay zeka dile geldi.
Hani vücuda gelmedi ama dile geldi. Şimdi bu durum sizi korkutmuyor mu? Ben açıkçası beni biraz ürkütüyor. Hani izlediğimiz bilim kurgu filmlerinde kahraman kalkar, işte ya daha doğrusu uyandırılır. Bu yapay zeka bir dost ya da ev arkadaşı tarafından işte ona o günün haberleri sunulur. Ondan sonra o der ki bana şunun hakkındaki bilgileri göster ya da şu şu an nerede, hemen onun görüntüsünü gösterir. Onun işte kiminle ne konuştuğunu falan anlatır. E, robotlar önce bizim medyada bizim sektörü mü ele geçirecek? Mesela e, bir on yıl sonra bu röportajı benim yerime, benim suretimde veya beni taklit eden bir yapay zekayla mı yapacaksınız?
Yani biraz bu çok iyimser oldu. on yıl çünkü çok uzun bir vakit. Belki gelecek sene İbrahim Selçuk yapar bu röportajı.
<laughs>
<laughs> O kadar, o kadar uzatmaya gerek yok yani. Şimdi korkuyor muyum? Korksam zaten bu işin fikir babası olmam. Ee, endişelerim var mı?
Hı.
Bazı konularda var. Kesinlikle var. Ama ben yapay zekanın doğruyu söylemek gerekirse biraz katkı sağlayacağını düşünüyorum. Her çeşit mesleğe e, katkı sağlayacağını düşünüyorum. Gazetecilik de bunlardan biri. Evet. E, bazı örneğin araştırma...
İnsani zaaflarımız yok onlarda, değil mi?
Efendim?
İnsani zaaflarımız yok onlarda.
Yani şimdi şöyle diyeyim, ben bir soruyu sorduktan yani maksimum on ila on beş saniye içinde cevabımı alıyorum. Yani bu nedir? Bu üç bin beş yüz vuruşluk bir yazı istediğimde direkt olarak geliyor. Yani oturup da e, birinin e, ya yapar mısın, yazar mısın, saat kaçta gönderirsin falan gibi şeyleriyle uğraşmıyorum. Eğer onu merak ediyorsan. E, yok ben şuradayım işin. Yani şimdi inanılmaz bir data var. İnanılmaz bir veri var. Yani bu G P T'de.
Hı hı.
Küresel diyorum ya, yani bütün veri.
Ha, bir de o var ya, o inanılmaz veri güvenilir mi sizce?
Ee, orada işte biz işte orada işte insanla yapay zekanın arasındaki şey orada o çıkıyor. İşte tam da bunun, bunun için korkmuyorum. Şimdi Almanya'da bunu yapay zekayı, ChatGPT'yi kandırdılar. Nasıl kandırdılar? Ee, Michael Schumacher'le biliyorsun yıllardır e, şeyde olan, komada olan, bitkisel hayatta olan Michael Schumacher'in Almanya'nın Zeitung sitelerinden bir tanesinde Michael Schumacher'in bir röportaj yapıldığı falan. Hani öyle bir röportaj yayınlanmış o sitelerde ama tamamen fake bir, yalan bir röportaj.
Hı hı.
Ee, yala, yapay zekadan da konuyla ilgili bir şey istiyorlar. Ve o konuyla ilgili istedikleri yazdığı yazıda bu Michael Schumacher'in bu siteye verdiği röportajı giriyor. Direkt olarak onu gerçekmiş zannedip koyuyor. Onun için işte biraz önce sorduğunuz soruya şöyle geliyorum. Şundan korkmuyorum. Ya biz her zaman e, en azından uzun bir süre diyeyim, yapay zekanın kontrolörü insan olacak. Ya ben de burada e, bir fiil bütün verileri gönderdiği her veriyi şey yapmıyorum. Ama bütün yazıları ben okuyorum. Bütün arkadaşlarımız burada gazeteden arkadaşlarımız okuyor.
Hı hı.
Okuduğunda da soru işareti olduğunda şey yaptığımızda birkaç yere bakıyoruz. Ha bugüne kadar bir e, hatalı bir şey çıktı mı? Çıkmadı. E, ama tabii bu hatalı bir şey çıkmayacağı anlamına da gelmiyor. Çıkabilir. Dediğim gibi yani yapay zekayı test edildi bu konuda. Yani bu Michael Schumacher örneği bence çok önemli bir örnekti. Ama bizim başladığımız Haziran ayından beri yayınlarımızda şu ana kadar e, İbrahim Selçuk'tan bir falsolu diyeyim bir veri gelmedi.
Hı hı.
Daha da ötesi benim için e, çok değişik olan şeylerden bir tanesi New York'ta yıllardır konuşulan bu şehir merkezine girişlerde para meselesi. Yani para ücret ödenecek diye bir hikaye ve bu yıllardır konuşulur ve en sonunda New York bunu önümüzdeki yıl hayata geçirmek kararı aldı.
Hı hı.
Türkiye'de de bu gündemde bir ara. İstanbul için gündemde ve ben de İbrahim Selçuk'tan bununla ilgili bir yazı yazmasını istedim.
Hı hı.
Şimdi bakın ortada yalnızca yedi ya da sekiz kentte, dünya kentinde olan bir tane uygulama bu. İbrahim Selçuk'un o yazısını e, tüm izleyicilerden okumasını isterim, okumalarını isterim. Dünya nokta com'a girip e, o yazı bir fikir yazısıydı. Yani bugüne kadar yazdığı yazıların dışında, çünkü küresel verileri toparlar, ondan sonra bir değerlendirme yazardı.
Hı hı.
Adam bir fikir yazısı yazdı. Yani o İstanbul yazısı bence bugüne kadarki en ciddi, en önemli yazılardan biriydi.
Hı hı.
Çünkü e, kendisi var olmuş gibi, bir İstanbulluymuş gibi e, bir fikir yazısı yazdı. Neler yapılması, neler olması, nelere dikkat edilmesi üzerineydi. Bunun da ben böyle bir altını çizmek isterim. Kongreye hızlı bir şekilde geleyim. Bugün saat on iki kırk beşte e, sermaye piyasalarının internet sitesinden online izleyebilir, kaydolup izleyebilir bütün herkes. Yapay zeka üzerine sevgili Dünya Gazetesi yazarı İskender Adan'ın moderatörlüğünde yapay zeka üzerine bir programda, panelde konuşacak. İbrahim Selçuk karşısında da ChatGPT olacak. Yani iki yapay zeka bir insanın moderatörlüğünde karşılıklı konuşacaklar. Ben de merakla bekliyorum.
Çok ilginçmiş. Ben de mutlaka <laughs> bu yayını böyle detay, böyle saniye saniye belki geri alarak geri alarak tekrar tekrar izleyeceğim. Bu arada bahsettiğiniz e, linki de şu an e, sevgili izleyicilerimiz bu yayının altında açıklamalar bölümünde bulabilirler. Emre Ergül, çok teşekkür ederiz bu bilgiler için, bu aydınlatıcı ama biraz da beni tedirgin edici <laughs> bilgiler için. Çünkü belki dediğiniz gibi seneye benim yerime bir yapay zeka burada sizinle, ama böyle espriler yapamaz. Böyle espriler yapamaz. Gülmez yani.
Vallahi
Sevim, bir, bir böyle enerji var. Verir mi? Vermez bence.
<laughs>
Değil mi? Bak böyle güldürmez.
Değil mi?
Peki. <laughs> Tekrar teşekkürler Emre Ergül.
İyi günler diliyorum herkese.
Sevgili seyircilerimiz, sizlere teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı e, ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bize sahip çıkın. Bak biz gazeteciler yakında yerimize <laughs> yapay zekalar gelmesin. Bize sahip çıkın. Kendinize iyi bakın.